Ve kamuoyuna. PTT sendikal ayrımcılık yaparak sürgün ediyor. PTT suç işlemeye devam ediyor. 181 yıllık bir kurumu yıllardır yandaşlık ilkesiyle adam kayırmacılıkla sarı sendikaları temsilcileriyle dolduran PTT yönetimi oluşturduğu liyakatsiz kadrolar ile hem kurumun itibarını sarsmakta hem de usulsüz, kanunsuz işlem ile PTT'de çalışan emekçilerin çalışma hayatını bozmaktadır. Sendikal yapının en önemli gerçek temsilcisi olan KESK ve çatısı altındaki Haber-Sen örgütlü bulunduğu kurumlarda sistematik saldırı ve baskılar altındadır. Hiçbir muhalif sesin çıkmasına tahammülü olmayan, çıkmasına tahammülü olmayan, her geçen gün demokrasiden çok sessizlikten biraz daha uzaklaşan yönetimler emekçiden yana itirazlarını, taleplerini dile getiren sendikamızı susturmak ve baskı altına alabileceklerini düşünerek saldırılarını günden güne arttırmaktadırlar. Örgütlü bulunduğumuz PTT'de uğradığımız sendikal ayrımcılık ve haksız hukuksuz saldırılar son yaşanan sürgünlerle tamamen ayyuka çıkmıştır. PTT yönetimi yetkilerini kötüye kullanarak 4680 sayılı kanunun 18. maddesi bilerek ve isteyerek çiğniyor, kendilerini sendikal mücadele koruyan yasalardan üstün görüyorlar. Sendikal faaliyet yürüten önceki dönem Genel Başkanımız ve aynı zamanda Mersin İl Temsilciliği yapan Musa Özdemir Kayseri'ye, Merkez Denetleme Kurulu üyemiz Seyran Şık Karabulut'u Iğdır'a, Diyarbakır Şube Yönetiminde Cengiz Ulaç ve Batman İl Temsilcimiz Yakup Fırat'ı Kozluk ilçesine yasaya açıkça aykırı olmasına rağmen iş yerlerinde ve ailelerinden kilometrelerce uzağa ve örgütleme alanının dışına sürerek faaliyetlerini engellemeye çalışıyorlar. Üyelerimize mobing uygulamaktadır. Sendikal ayrımcılık yapmak, görevi kötüye kullanmaktan dolayı suç duyurusunda bulunacağız. Bütün bunların suç olduğu açıktır. Yalanı, adaletsizliği, adam kayırmacılığı bize kabul ettirmeye, sıradanlaştırmaya çalışan bu sistemin ve yöneticilerin karşısındayız. Bir bağımsız yargı önünde hesap soracağız. Sürgülerimiz, baskılarınız, cezalarınızla bizleri yıldıramayacaksınız. Boyun eğmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz. Biz kazanacağız. Yaşasın KESK, yaşasın Haber-Sen.